Sevgili Akrep, Güneş burcunda ilerliyor. Bu da demek oluyor ki tam sezonun. Şimdi gözleri üzerine çekmek, karizmanı göstermek çok kolay. Mars'ın dört Kasım'da para evine geçişi kazanç fırsatlarını arttırıyor ve finansal açıdan güçlü bir dönem başlatıyor. beş Kasım'daki dolunay bazı ilişkilerde kapanış getiriyor. Eskiyi bırakmak, yeni insanlara ve fırsatlara yer açmak için ideal bir zaman. altı Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve senin yıldız kaliteni yükseltiyor. Kendine bir glow up yapabilir, saçını kestirebilir ve tarzını yenileyebilirsin. Yeni kıyafetler, taze bir görünüm ve bakım ile hem görünüşün hem de özgüvenin artacak. Tatil sezonuna hazır ol. dokuz Kasım'da Merkür Retrosu finansal potansiyeline gölge düşürebilir. Beklenmedik harcamalar olabilir. Bu yüzden bütçene dikkat et. on sekiz Kasım'da Merkür burcuna geri dönünce ağzından çıkan sözler küçük sürtüşmelere neden olabilir. Ama bu senin parlaklığını gölgelemez. Sadece dikkatli olmanı gerektirir. yirmi Kasım'daki yeni ay ise hem görünümünü hem de finansal fırsatlarını destekliyor. Tarzını değiştirmek veya stil rutini kırmak için harika bir gün. Aynı zamanda kazanç fırsatları da kapını çalıyor. Doğru adımları atarsan mali açıdan avantajlı bir döneme giriyorsun. yirmi bir Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçişiyle birlikte önümüzdeki dört hafta finansal konular için fırsatlarla dolu. yirmi dokuz Kasım'da Merkür'ün düz harekete geçmesiyle birlikte hangi fırsatların senin için en avantajlı olduğunu net görebileceksin. otuz Kasım'da Venüs'ün Yay burcuna geçişi yeni gelir kaynaklarını çekmek için mükemmel bir zaman. Tatil sezonu yaklaşırken hem sevdiklerini hem de kendini şımartacak kadar bütçen hazır olacak. Kasım sonunda hem finansal hem de kişisel anlamda kontrol sende. Stilini yeniledin, kendine yatırım yaptın ve yeni kazanç fırsatlarını değerlendirdin. Kendini ve sevdiklerini şımartmak için harika bir zaman. Kasım sevgili Akrep, hem parlaklığını hem finansal gücünü ön plana çıkarıyor. Tarzını göster, fırsatları yakala ve kendini şımart. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Aralık ayında seni çok daha heyecan verici ve şanslı enerjiler bekliyor.